Herkese merhaba, ben Diyetisyen Hafize. Aslında uzun zamandır yapmak istediğim bir şeyi çekmek istedim. Böyle anlatmalı videolar paylaşmak istiyorum. Danışan süreçlerimde de ses kaydı atmayı, anlatmayı, daha detaylandırmayı seviyorum. Aslında bu kısımda süreçlerde bizim önceliğimiz sürdürülebilirlik olduğu için biz beslenme alışkanlıklarında değişiklik yapmaya çalışıyoruz. Bugün de bir pazar günü ve yarın pazartesi, genelde diyete pazartesi başlangıçlar daha fazla. Bu kısımda böyle hem bir sohbet olsun hem de bir giriş videosu olsun, hem bana da bir deneme videosu olsun gibi bir pazar günü evde otururken bu videoyu çekmek istedim. Şimdi anlatmak istediğim aslında hem pazar olması hem diyete pazartesi başlangıç yapılması konusunda bu konuyla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Çünkü genelde şu oluyor, işte hocam pazartesi günü başlasak olur mu? Evet olur. İşte bugün istediğim her şeyi yiyebilir miyim? Pazar günleri genelde istediğim her şeyi yiyebilir miyim günü olarak aslında <laughs> değerlendiriliyor mu desem, kutlanıyor mu desem. Bu kısımda aslında bizim yapmamız gereken pazar günü hazırlık aşamasının olması. Yani pazar günü istediğimi yediğim bir gün değil, haftalık sürecime başlangıç için hazırlık yaptığım bir gün olursa aslında haftamı da planladığımda bu benim için çok da kolaylaşmış olur haftam. Burada ne yapmalıyım? Mesela ilk olarak bir dolap temizliği yapılabilir. İşte dolapta bozulmuş ürünler varsa, tarihi geçmiş ürünler varsa, uzun süredir alınıp kullanılmayan ürünler varsa bunları atabiliriz. Bu kısımda değerlendirebilecek olanları, işte hangi tarifleri yapabiliriz gibi bunları değerlendirebiliriz. Daha sonrasında haftalık bir plan oluşturabiliriz bu yemek düzeni için. İşte pazartesi günü şunu tercih edebilirim, salı günü şunu, perşembe, cuma bunu listelediğimde dolaptaki ürünleri kullanabildiğim önce haftalık menü planımı yaparsam hem dolaptaki ürünler israf olmamış, bunları değerlendirmiş olurum. Çok pardon. Hem de eksikliklerimi liste yaparak alırsam yine israfın önüne geçmiş, fazla bir şeyler almamış ve tüm bunları değerlendirmiş olurum. Markete gittiğimde onu mu alsam, şunu mu yapsam gibi değil, ne almam gerektiğini bilirsem de onları alıp haftalık planımı uyguladığımda aslında benim için hafta oldukça da kolaylaşmış olur. Bu kısımda işte pazar günleri istediğim her şeyi yiyebilir miyim noktasında. Zaten diyet sizi tüm bunlardan alıkoyan bir süreç değil. Bizim tüm süreç boyunca dikkat etmemiz gereken iki ana kısım var. Aslında tüm beslenme düzeninde bu iki ana kısım geçerli. Biz bu iki ana kısmı kontrol edemediğimiz için ara ara diyet süreçlerine giriyoruz. Bunlardan biri porsiyonun miktarı, bir sonraki de porsiyonun sıklığı. Aslında ben listemde olmayan bir besini çok fazla yiyorsam, çok fazla tüketiyorsam ya miktar açısından bir dur diyemiyorumdur. Yani miktarı fazla kaçıyordur normalde tüketmem gereken, almam gereken miktarın dışında.
Ya da sıklığı fazla aşıyorumdur. Mesela çok fazla dışarıdan yemek yiyorumdur ve çok fazla dışarıdan yemek yiyorsam zaten bir sıklığı aşıyorum. İkincisi miktarına da kendim müdahale edemiyorum. Ne kadar geliyorsa o kadar yiyorum. Çünkü onu yemediğimde bu sefer atacağım, israf olacak ve bir sonraki gün tekrar onu sipariş vereceğim gibi. Burada bir miktar, bir sıklık eğer idare edilmiyorsa, bu kontrol edilemiyorsa zaten yeterli ve dengelinin dışına çıktığım için ben kilo alıyorum, kilo veriyorum, kilo kontrolü sağlayamıyorum gibi. Tabii bu kısımda bir hastalıklarda beslenme kısmı da var. Hastalıkta beslenme seyrinde iyileşme sağlamak, hastanın hayat kalitesini iyileştirmek bizim için önceliğimiz. Eğer bu iyileşme beslenmeyle birlikte düzelebiliyorsa tabii ki bu semptomları ortadan kaldırmak önceliğimiz. Veya bunu beslenmeyle tamamen yok edemiyorsam bu semptomları hafifletmek ve kişinin yaşam kalitesini artırmak bizim için de önemli. Bu kısımda aslında tüm diyet süreçlerinde asıl yapılması gereken hayat kalitesini arttırmak. Bu da sürdürülebilir bir beslenmede ne oluyor? Beslenme alışkanlıklarını değiştirmem gerekiyor. Ben beslenme alışkanlığı kısmında bir değişiklik yapmalıyım ki bu tüm süreçteki aldığım sonuçları kalıcı bir şekilde koruyabilmem gerekiyor. Mesela şunlar da çok fazla. 20 kilo verdim, 30 kilo geri aldım. 15 kilo vermiştim ama 12 kilosunu geri almışım, farkında değilim gibi. Bunlar da neden oluyor? Beslenme alışkanlığında bir değişiklik yapılamıyorsa, yani dönemsel bir düzene uyulup bu dönemin dışında tamamen eski beslenme düzenime dönüyorsam bu beni etkiliyor olabilir. O yüzden de aslında genelde bu süreçlere başlarken de ya haftanın ilk günü pazartesi olsun gibi bazı bizi engelleyici noktalar var. Bunlar da aslında mükemmele ulaşmak için, yani biz daha iyi tercih etmemiz gereken noktada biraz daha mükemmelliyetçi davranıyoruz. Pazartesi gününden başlıyorum ve hiç tatlı yemiyorum gibi. Ama bu süreçte azaltarak gittiğimde zaten ben daha kontrollü ilerlediğim için bu kısımda daha az zorlanacağım ve daha az zorlanmam bir sonraki aşamada beni daha az zorlayarak sürecime adım adım yaklaştığım bir aslında süreç olacak. Burada da ne yapabilirim? Genelde mesela şu örneği vermeyi seviyorum. Diyelim ki işten çıktım, eve geldim, günün stresi, işin yorgunluğu, yani yapılacak olan kısmın stresi gibi. Bunlardan uzaklaşmak için televizyon karşısına geçtim veya telefonumu elime aldım, bilgisayarımın karşısına geçtim, bir şeyler izlemek istedim. Bu noktada diyelim ki benim her akşam bir cips tüketme alışkanlığım var. Tabii burada bu alışkanlıklar atıştırma cinslerinden mesela çiğneme refleksiyle kıtır kıtır olan sesin belki benim stresimi yönetiyor ve ben bundan etkilenip kilolarca leblebi yiyebiliyorum veya paketlerce cips yiyebiliyorum gibi. Böyle ayrıntılar da var. Şu an buna girmeyeceğim. Sadece şu örneği vermek istiyorum. Diyelim ki dediğim gibi işten geldim ve televizyon karşısına geçtim, bir şeyler izliyorum. Bir paket cips açtım ve yedim. Burada Çok abes rakamlarda bir örnek de vermiyorum. Yani ben bir tane oturduğumda 20 tane hamburger yedim ve stresim arttı gibi böyle abartılı örnekler vermiyorum. Bir paket cips herkesin genelde böyle rahatlıkla tüketebileceği tüm gece boyunca, yani o paketi bitirebileceği bir miktar. Yapılabilir mi? Evet, yapılabilir bir kısım. Sağlık açısından demiyorum, yeme açısından. Ve diyelim ki bunu yedim, bir sonraki gün yine yedim, bir sonraki gün yine yedim ve hani zaten bu bende bir noktadan sonra alışkanlık olduğu için diyelim ki yok bu akşam yemeyeceğim dedim. İşten gelirken cips almadım. Televizyon karşısına oturdum ve bana beynim cips cips diye yani uyarı, bir elim cipsi arar. Bu da aslında bir noktada kendimizi suçlamanın dışında bir alışkanlık geliştirdiğimiz için oluyor. Burada da ne yapıyorum? Diyelim ki biz sağlıklı beslenme sürecine başladık ve kalıcı bir şekilde sürdürülebilir bir beslenme düzeni oluşturmak istiyoruz. Diyorum ki bu akşam yine cipsimizi yiyelim. Bir sonraki gün yemeyelim. Bir sonraki gün mutlaka yine yiyin. Bir sonraki gün yemeyin. Burada bireyi aslında yasak psikolojisine sokmadan kalıcı davranışları daha iyi bir seçenekle oluşturmaya çalışıyoruz. Yani ben burada aslında kişiye haftada 3-4 cips yemesini önerdim. Bu kesinlikle sağlık kriterlerinde önemli. Yani 3-4 cips yemesini öneremem. Böyle olduğu için de aslında hani bir diyetisyen olarak haftada 3-4 paket cips yemesini önermem bir sağlıklı ölçüt değil. Ama burada ne yapıyorum? Yani bu kişi haftanın 7 günü bunu yiyorken 3'e 4'e düşürmem. Bundaki işte aylık 30 paketten ben kaça düşüyorum? 15-20'ye düşüyorum mesela. Daha sonra diyorum ki 2 günde bir yiyelim. Hani o 2 günde yemediği cipsi 3. gün yiyebilecek, bunun da bilincinde. O yüzden canım deli gibi istemiyor. 2 günde birken ya benim canım 2 günde bir cips yemek istemiyor düşüp haftada 1'e düşürebiliyoruz. Haftada bir paket cips de belki hani bu kişiye göre değişebilir. Çünkü hani sadece tek hayatında cips yok. Diğer besinler de var ve diğer besinlerdeki sıklığı da ayarlamamız gerekiyor. Ama ben haftalık bir cips tüketme sıklığına düştüğüm an bu ayda 30 paket yenen cips 4 pakete düşmüş oluyor ki bu bireyde de çok büyük bir başarı. Tamamen yasaklamadık, mükemmeliyete geçmedik. Her gün bu cipsi yerken hayır artık sağlıklı besleniyoruz ve bunu asla yemiyoruz. Sıfıra düşürüyoruz gibi bir ilerleme yapmadık ve bu aşamada da aslında birey haftada 30 paket yerken zorlanmadan bunu 4'e düşürdü. Bunu 2 haftada 1'e, ayda 1'e düşürebilirim. 30 paket cips yerken bir paket cipse düşmek benim için zaten büyük bir başarı oluyor. Aslında bu kısımda dediğim gibi biraz daha süreçlere başlarken ben mükemmeli hedefliyorum değil, biraz daha daha iyi ne yapabiliyorum, elimden ne geliyor gibi buna yönelmemiz gerekiyor. Çünkü bazen şöyle sorular da geliyor, işte ben aralıklı oruç yapmak istiyorum. Yani bu konuda istemek başka, bunun sana uygun olup olmaması daha başka. İşte burada tabii ki yaşın, boyun, kilon, cinsiyetin, işte genetiğin, hastalığın, alerjin, yaşam tarzın bunların hepsi etkiliyor. Ama kabataslak gün içindeki sirkadiyen ritim için saatlerine bakmak istediğimde de burada şöyle bir şey var. Yani sen Evet, evde çalışıyor olabilirsin veya çalışmıyor, sürekli evde oluyor olabilirsin. Veya işte atıyorum İstanbul gibi bir yerde sabah işe gitmek için 5'te uyanman gerekiyor da olabilir. Sabah 5'te diyelim ki uyanman gerekiyor veya 6'da, 8'de, 9'da işbaşı yapıyorsun ve hani bir iki saat bir sonuçta yola giden, hazırlanmaya giden bir süreç var. Ve ben sana aralıklı oruç önerdiğimde 11-12 gibi kahvaltı yapman gerektiği için sabah 5'te 6'da kalkan birey için bu sağlıklı bir tercih olmayabilir. Çünkü kişinin kan şekeri düşebilir, daha mutsuz hissedebilir, işte aldığı verim azalabilir. Bunun azalması, işte bu sürekli duygu durumundaki değişiklik, ani sinirlenmeler, işte göz kararmaları, bunları yaşaması aralıklı oruç yapmak istiyorum demesinden daha değerli. Çünkü bu kişinin hayat kalitesi bir kere düşüyor. Biz süreçlerde hayat kalitesini aslında artırmaya hedefliyoruz. Yani bu kişi erken uyanan, daha iyi uyku kalitesi olsun, işte duygu durumunu daha iyi kontrol edebilsin, işteki verimi artsın, kendine ayırdığı zaman bu zaman diliminde biraz daha artsın. Çünkü diyelim ki bu yoğun tempoda çalışıyor, geliyor, işte pratik dışarıdan bir şeyler söylüyor, hemen yiyor. Sabah giderken poğaça simit alıyor gibi bir düzeni varken akşam yaptığı yarım saat, bir saatlik yemek öğünü hazırlıklarında kahvaltısı da hazır olur, öğle akşam yemeğini de planlayabilir ve o artan zamanı da kendine yani 15-20 dakika dahi olsun atıyorum bir kitap okumaya ayırabilir. Bu da kişinin tabii ki hayat kalitesini arttırmasına yardımcı olur. Aslında böyle değişikliklerle ilerlediğimizde kişi de bu süreçten keyif aldığında daha sürdürülebilir ve birey için daha kolay olur. Hemen yüksek rakamları vermeyi hedeflediğimizde de aslında burada verilen, evet hem yaşam kalitemi artırarak bu rakamı verebiliyor muyum? Hem de ben neden veriyorum? Yani tek bir bileşenden oluşmuyorum. Evet, ev tipi tartılarda tartıya çıktığımda tek bir değeri görüyorum. Ama burada kaba bir taslak, kas, yağ ve su oranından oluşuyorum. Ben verdiğim bir ayda 10 kiloyu kas ve su kaybedebilirim ve benim güçten azalmama neden olabilir. Burada tabii ki bir yağ odaklı kayıp yapmadığımda incelmem gelmeyebilir. İşte karnım şişliği devam edebilir. Çok fazla çıkıntı olabilir. Beni rahatsız edebilir. 10 kilo verebilirim ama bu verdiğim 10 kilo kıyafetlere ciddi bir şekilde yansımayabilir. Ama ben bunu beslenme davranışlarıyla kalıcı bir şekilde verdiğimde, sürdürülebilirliği hedeflediğimde de aslında verdiğim 2-3 kilo yağdan kayıp dahi beni daha hafif hissettirip, şişkinliklerimi giderip, daha sonra işte kıyafetlerimi daha rahat giyebildiğim veya bu değişikliklerin hiçbiri olmadığında diyelim ki tartıda sıfırım. Burada tamamen tabii ki bir beslenme ve hareket değişikliği olduğunda yağdan vermiş olabilirim ama iyi beslenip hareketimi aktifleştirdiğimde de kas kazanmış olabilirim, suyum artmış olabilir ama kıyafetleri daha rahat giyebilirim, işte daha iyi uyanabilirim, uykumu daha iyi almış şekilde uyanabilirim. Gün içinde sürekli duygu değişikliği yaşıyorsam, işte sinirleniyorsam, mutluysam, mutsuzsam buradaki belki bir dengeyi sağlamış olabilirim.
Bu aslında değişikliklerde yaşadığımız daha kıymetli olan değişiklikler. O yüzden burada tabii ki sürdürülebilirliği hedeflememiz bizim için daha değerli. Böyle bir bahsetmek istedim açıkçası pazar günü. Açtım kamerayı ve hiçbir hazırlık da yapmadım. Takır takır konuştum. Arada böyle hani sizin anlatmamı istediğiniz konular olursa veya işte bir sonraki videodan şundan bahsedelim gibi olursa, kendimden aslında tanıtmadım. Bunu daha ileriki videolarda yaparım diye düşünüyorum. Olursa da yorumlara da yazabilirsiniz. Biraz daha aslında burayı daha aktif kullanmak istiyorum. Çünkü burada daha uzun videolar yapabilirim ve daha aktif konuları anlatabilirim. Sizin istediğiniz bazı konular olursa onlardan da bahsedebiliriz. Böyle genel işte diyet hazırlığında, diyete başlama süreçlerinde neler yapmalıyım gibi bunlardan da bahsedebiliriz. Zaman zaman popüler olan diyetlerden de konuşabiliriz. İşte yeni araştırmalardan konuşabiliriz. Aslında doğru bildiğimiz neler yanlış, bunlardan bahsedebiliriz gibi. Sadece beslenme değil, farklı konulardan da bahsedebiliriz. O yüzden şimdilik bu kadar. Burada kesiyorum. Bu hem böyle kısa bir video olsun, hem işte pazar gününüze eşlik eden açıp izleyebileceğiniz bir kısa video veya yanda açıp dinleyebileceğiniz bir video olsun. Dediğim gibi devamı gelsin istiyorsanız da kanala abone olalım ve beğenmeyi unutmayalım.